Merhaba değerli öğretmenlerim. İsmim Güçlü Şekercioğlu. Kısaca kendimi tanıtayım. 1997 yılında Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri, Eğitimde Psikolojik Hizmetler lisans programını tamamladıktan sonra yine aynı üniversitede yüksek lisans eğitimimi ölçme ve değerlendirme alanında ve yine aynı alanda doktora da eğitimimi tamamladım. Şu an halen Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bu seminerin kapsamında ölçme ve değerlendirme ile ilgili 20 ders saatlik bir sunum paylaşacağım sizlerle. Bu sunumun içeriğini 4 başlık altında ele alacağız. Bunlardan ilki ölçme ve değerlendirmenin temel kavramları, İkincisi bir ölçme aracında bulunması gereken psikometrik nitelikler, diğer bir ifadeyle geçerlilik, güvenilirlik ve kullanışlılık ve onunla ilgili bazı temel kavramlar. Üçüncüsü test geliştirme ve soru ya da madde yazarken nelere dikkat edeceğimiz konusu ve son olarak da test ve madde istatistikleri konusu. Öncelikle bir ölçme değerlendirmenin temel kavramlarıyla başlayalım. Bu konu kapsamında işleyeceğimiz konular şöyle özetleyebiliriz. Ölçme ve değerlendirmenin eğitim sistemi içerisindeki yeri, eğitimde bir paradigma değişimi var. 20. yüzyıldan 21. yüzyıla. Bu paradigma değişiminde ölçme değerlendirmenin bu değişime uyumu, ölçme, ölçüt ve değerlendirmeye ilişkin temel kavramlar, ölçme türleri, ölçüt türleri ve değerlendirme türleri olarak konularımız bu şekilde sıralanmakta. Öncelikle eğitim sistemi kavramından bahsetmek istiyorum. Ardından da eğitim sistemi içerisinde ölçme ve değerlendirmenin yeri ve rolü üzerinde durmak istiyorum. Öncelikle eğitim bir sistem midir gerçekten? Günlük hayatta çok sık kullandığımız bu kelime üzerinde biraz durmak istiyorum ve daha sonrasında da ölçme değerlendirmenin eğitim sistemi içerisindeki yeri üzerinde duracağız. Eğitim bir sistem midir'i tanımlamadan önce öncelikle sistem ne demek buna bir bakalım. Sistem en az bir hedefi gerçekleştirmek üzere uygun ve değişik öğelerden oluşan dirik bir örüntüdür. Burada dirik kelimesi daha çok canlılığını sürdüren, sürekli kendisini yenileyen, gelişen anlamındayken örüntü öğelerden oluşan ve aralarında ilişki olan bir bütün anlamında kullanılmaktadır. Pekala sistemin öğeleri nelerdir? Bir şeye sistem diyebilmemiz için hangi öğelere sahip olması gerekir? Bir şeye sistem diyebilmemiz için 3 temel öğesi olması gerekir. Girdi, süreç ve çıktı. Sistemin amacını gerçekleştirmek üzere gerekli olan her şey girdiyi oluşturur.
Girdinin hedefler doğrultusunda işlendiği, ürün haline getirildiği yer ise süreci ifade eder. Sistemin amaca uygun olarak ortaya koyduğu ürün ise o sistemin çıktılarını, ürünlerini ifade eder. Bir sistem örneği üzerinden bakalım. Bilgisayar imal eden bir işletme düşünelim. Girdisi ne olabilir? Bilgisayar üretmek için gerekli olan her şey bu sistemin girdilerini oluşturur. Bina, çalışanlar, araç gereç, para, zaman, yönetim gibi pek çok unsur bir bilgisayarı imal etmek için gerekli olan girdileri oluşturmaktadır. Süreç, bilgisayar parçalarının birleştirildiği, diğer bir ifadeyle bilgisayarı oluşturma sürecini ifade eder. Diğer bir ifadeyle fabrika içinde olan bitene karşılık gelir. Çıktı ise nihayetinde kullandığımız bilgisayardır. Peki acaba girdi kontrol edilmekte midir? Bu tarz işletmelerde, üretimle ilgili işletmelerde özellikle kontrol mühendisleri vardır ve girdiği, süreci ve çıktıyı belirli aralıklarla kontrol ederler. Kontrol mühendisleri girdiği kontrol ettiklerinde eğer kontrollerinin sonucunda kontrol listelerinde gerekli olan, süreci başlatmak için gerekli olan her şey tamamsa süreç başlar. Eğer olumsuz bir takım durumlar varsa süreci başlatmayabilirler veya sürecin başlaması için gerekli olan eksiklikler tamamlanarak süreç başlar. Süreç başladıktan sonra süreçte de belirli aşamalarda yine kontrol mühendisleri kontrollerini yaparlar, denetlerler. Eğer her şey yolunda gidiyorsa süreç beklendiği yönde ilerler. Ama eğer bir sıkıntı varsa sürece müdahale ederler. Hatta gerekli hallerde süreci durdurabilirler. Her şeyin yoluna gittiğini, çıktıya doğru ilerlediğimizi düşündüğümüzde de son aşama ürünün kontrolüdür. Burada temel bir soru sorulur. Hedeflerle tutarlı bir ürün elde edildi mi? Eğer hedeflerle tutarlı bir ürün elde edilebildiyse piyasa tabiriyle tutarlı, satılabilen bir ürün elde edilir. Aksi halde sorunlu bir ürün elde edilir. Sadece çıktıyı kontrol edersek ne olur? Zannediyorum bilgisayar imal eden bir işletme için bunun maliyeti çok yüksek olur. Girdinin kontrol edilmediği, sürecin kontrol edilmediği, sadece ürünün kontrol edildiği bir sistemde zannediyorum pek bir işletme ayakta kalamaz. Eğitim de bir sistem midir? Bir bakalım şimdi. Evet, eğitim de bir sistemdir. Çünkü öncelikle gerçekleştirmek istediği bazı hedefler vardır. <clears throat> Eğitimin üç temel hedefi vardır. Uzak hedefler, genel hedefler ve özel hedefler. Uzak hedefler devletlerin hedefleridir. Bazı ülkelerde çerçevesi anayasa ile düzenlenir.
Genel hedefler daha işe vuruk hedeflerdir. Diğer bir ifadeyle gözlenebilir, ölçülebilir, daha ulaşılabilir nitelikte olan hedeflerdir. Ve genellikle kurumların hedefleri genel hedefler olarak tanımlanır. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı'nın hedefleri olabilir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın altındaki birimlerde, genel müdürlüklerde söz gelimi hedefler olabilir. İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin genel hedefleri olabilir veya okul yönetimlerinin genel hedefleri olabilir. Ve son olarak özel hedefler, nihayetinde işin mutfağında olan siz öğretmenlerin ortaya koyduğu dersin hedefleridir. Bir dersin kazanımlarını kapsar. Ve elbette özel hedefler genel hedeflere, genel hedefler de uzak hedeflere hizmet eder. Eğitim bir sistemdir çünkü eğitimin bir girdi, süreç ve çıktı öğeleri bulunmaktadır. Girdi, eğitim öğretim için gerekli olan her şey eğitim sisteminin girdisini oluşturur. Örneğin öğrenci, öğretmen, okul, yönetim, eğitim programı, zaman, yardımcı personeller, her şey sayamayacağımız kadar çok yüzlerce girdisi vardır eğitimin. Süreç, girdilerin hedefler doğrultusunda bir araya getirildiği, dersin hedeflerinin öğrenciye kazandırıldığı eğitim durumlarını kapsar. Süreç dar anlamda öğretmenin farklı öğretim yöntemlerini kullanarak ders işlediği bölümü oluşturur. Geniş anlamda ise öğrencinin okula başladığı andan okuldan mezun olduğu ana kadar olan bütün süreyi kapsar. Ve son olarak çıktı. Girdilerin işlemler bölümünde hedefler doğrultusunda biçimlendirilip oluşturulmasının sonucunda ortaya çıkan ürünlerin tümüdür. Bir okulun mezun ettiği bireyler eğitim sisteminin çıktısını oluşturur. Çıktılar sistemin hedefleriyle hem nicelik hem de nitelik açısından eşleşiyorsa sistem tam olarak işliyor, sistem iyi bir biçimde çalışıyor anlamına gelir. Biraz önce bilgisayar işletmesi üzerinden verdiğimiz, bir bilgisayar fabrikası üzerinden verdiğimiz örneği eğitime uyarlayalım. Eğitimin de evet girdileri var. Eğitim için gerekli olan her şey okul, öğretmen, araç, gereç, laboratuvar, sınıf gibi. Süreç, eğitim, öğretim. Çıktı, öğrencilerin sahip olduğu nitelikler. Dediğim gibi dar anlamda bir dersin sonucunda ulaştığı hedefler, kazanımlar, geniş anlamda ise öğretim sürecinin başlangıcından sonuna kadar öğrencinin sahip olduğu bilgi, beceri ve yetkinlik alanları bireyin bu anlamda veya eğitim sisteminin çıktılarını oluşturur. Peki girdiyi kontrol ediyor muyuz? Evet, yönetimler girdiyi kontrol etmekteler. Okulu, öğretmeni, araç gereci, sınıf ortamını, laboratuvarını kontrol ederek süreci başlatmalar. Dar anlamda öğrenci hazır bulunuşluluk düzeyleri ise yine eğitim sisteminin bir girdisi. Bunu da öğretmenler hazır bulunuşlukları ölçerek bu girdiyi kontrol etmekteler.
Eğer kontroller olumluysa süreç, yani eğitim öğretim süreci başlamaktadır. Süreçte de öğretmenler belirli aralıklarla ve yine okul yöneticileri ve daha geniş anlamda il yöneticileri ve ülke genelinde de elbette belirli aralıklarla süreçte kontrol altındadır. Kontrol edilir ve bu kontroller sonucu eğer olumluysa süreç devam ettirilir. Eğer aksayan bir durum varsa sürece müdahaleler gerçekleşir. Ve çıktı nihayetinde burada kontrol ediyoruz şüphesiz ki hedeflerle tutarlı mı, eğitimin hedefleriyle tutarlı mı? Evet, tutarlıysa o zaman eğitim sistemimiz doğru bir biçimde işliyor anlamına gelirken hedeflerle tutarlı olmama durumunda ise sistemde aksayan bir şeylerin olduğu anlamına gelir. Sadece çıktıyı kontrol edersek ne olur? 12 sene boyunca ilkokul 1'den lise sona kadar geçen süreçte öğrencinin sahip olduğu bilgi, beceri ve yetkinlik alanlarını sadece 12. sınıf düzeyinde ölçtüğümüzü veya bunu gözlediğimizi, denetlediğimizi düşünürsek zannediyorum hem bireysel bazda hem de eğitim sistemi bağlamında önemli bir sıkıntıyla karşı karşıyayız anlamına gelir ki böyle bir durum elbette varsayımsal bir durumdur. Eğitimde kontrol nasıl sağlanır? Eğitimde kontrol, diğer bir ifadeyle denetleme işi, ölçme ve değerlendirme ile mümkün. Biraz sonra ölçmeyi tanımladığımda ve değerlendirmeyi tanımladığımda biraz daha zihninizde netleşecek konu. Gözlenemeyen süreçler ve ürün değerlendirilemez şüphesiz ki ve değerlendirilemeyen süreçlerde denetim altına alınamaz. Diğer taraftan içinde bulunduğumuz yüzyılla birlikte bir eğitimde ve dolayısıyla da ölçme değerlendirmede bir paradigma değişimi söz konusu. Ben biraz bu paradigma değişimi üzerinde durmak istiyorum. Şimdi 20. yüzyıla hakim olan kültürel iklim, Zeitgeist ya da nasıl ifade ederseniz sanayileşmeydi. Dolayısıyla eğitim de bu iklimle uyumlu bir biçimde şekillenmişti. Özellikle 1930-1950'li yıllar arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde okullardan eğitim fabrikaları olarak söz ediliyordu. Malum döneme hakim olan ruh sanayi olunca benzetmeler de elbette mühendislikten yapılıyordu. Hatta bazıları toplumu bir köprüye benzetiyordu. Eğitimi ise bu köprünün ayaklarına benzetiyordu. Köprünün ayakları ne kadar sağlam olursa toplumun yapısının da o kadar sağlam olacağı üzerinden betimlemeler yapılıyordu. Ve dikkat edilirse hep bu betimlemeler teknik alanlardan, mühendislikten, sanayi örnekleri üzerinden gerçekleşiyordu. Diğer bir ifadeyle yani velhasılı kelam eğitim de bu anlayışa uygun bir biçimde şekillenmişti. Ülkemizde de o tarihlerde benzer bir anlayışın olduğunu söylemek olanaklı.
Atatürk'ün ortaya koyduğu muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak Türkiye'nin hedefiydi ve aslında bir nevi eğitimin de uzak hedefi oldu. Eğitimin genel hedefi pek çok ülkede şu şekilde tanımlandı. Toplumun bireylerden beklediği görev ve sorumluluklar doğrultusunda gerekli bilgi ve donanıma sahip olma biçiminde tanımlandı. Geçtiğimiz yüzyılın özellikle son çeyreğinde bilgi ve iletişim teknolojisinin öneminin artmasıyla birlikte, sadece öneminin artması da değil aslında, bu bilgi ve teknolojinin biz son kullanıcıların kullanımında yaygınlaşması, yani günlük hayatımıza girmesiyle birlikte üretimde ve akabinde eğitimde de bir paradigma değişimi söz konusu oldu. Artık sanayi toplumlarından bilgi toplumlarına doğru hızlı bir dönüşüm baş gösterdi. Tanımlamalar değişti, kavramlar değişti. Örneğin karşılaştıralım. Sanayi paradigmasıyla bilgi ve iletişim teknolojisi paradigması arasında nasıl bir dönüşüm gerçekleşti? Sanayi paradigmasında enerji yoğun bir üretimden bahsedilirken artık bilgi ve iletişim teknolojisi paradigmasında bilgi yoğun bir üretimden bahsedilmekte. Çizim bürolarında yapılan tasarım ve mühendislikten bahsedilirken bilgisayar destekli tasarımdan bahsedilmekte. Ardışık tasarım ve üretimden bahsedilirken eş zamanlı mühendisliğe, standart tasarımdan sipariş üzerine tasarıma, tahsis edilmiş tesis ve donanımdan esnek üretim sistemlerine, otomasyondan sistemasyona, tek firmadan ağ yapıya, hiyerarşik yapılardan daha düz yapılara, bölünmüş yapılardan bir bütünleşik bir araya gelen yapılara, servisi olan üretimden ürünleri olan servise, merkezi yapıdan dağılmış, yurdun, dünyanın her tarafına dağılmış bir yapıya, çalışanlarda özgün beceri beklerken aslında artık çok becerili çalışanlar aramaya, üretimde hükümet kontrolü söz konusu iken günümüzde 21. yüzyılda hükümetin bilgi, eşgüdüm ve üretimi yönlendirmesine doğru bir dönüşüm gerçekleşirken ve nihayetinde de planlamadan vizyona doğru bir dönüşüm gerçekleşti. Bu dönüşümün, yani üretimde yaşanan bu değişimin eğitim öğretim ortamlarına yansıması da gecikmedi. Çünkü böyle bir talep vardı. Sözlü olmayan bir talep vardı. Sanayi paradigmasında ve yine bilgi ve iletişim teknolojisi paradigmasında 1990'lı yıllarda sınıflarda eğitimden bahsederken bireysel araştırma kavramlarından bahsetmeye başladık. Pasif öğrenmeden yaparak, yaşayarak öğrenmeye, bireysel çalışmadan grupla çalışmaya, her şeyi bilen öğretmenden rehberlik eden, kılavuzluk eden öğretmene, sabit içerikten esnek içeriğe, homojen sınıflardan, homojen gruplardan heterojen gruplara, sınıflara doğru bir eğitimde de böyle bir paradigma değişimi söz konusu oldu.
Diğer taraftan biz akademisyenler, biraz da iğneyi kendimize batıralım. Beşeri bilimler ve daha özelinde eğitim bilimlerinde bilişsel, duyusal, psikomotor, devinimsel olarak üç boyutta tanımlanan insan davranışını sanki zihnimizde birbirinden ayrı ayrı kümelermiş gibi ayrı ayrı araştırıldı. Bunların hakkında bilgi üretilmeye çalışıldı. Halbuki insan bu parçaların toplamından daha anlamlı bir varlıktı. 20. yüzyılın özellikle son çeyreğinde, özellikle de 21. yüzyılda ekonomi çevreleri ve ekonomistler eğitime yoğun bir ilgi göstermeye başladılar. Makroekonomiyi ve gelecek ekonomi perspektiflerini ele alan değerlendirmelerde eğitime vurgu yapmayan ekonomist neredeyse pek kalmadı. Ekonomistler niye son yıllarda eğitime bu kadar çok vurgu yapıyorlar acaba? Bunun bir nedeni olmalı. Araştırmalar paradigma değişimine uygun insan gücü kaynağının ancak nitelikli eğitimle gerçekleşebileceğini ortaya koymakta. Niteliğin ölçülmesi çok zor, kabul. Ama nicel veriler açısından değerlendirdiğimizde bir ülkede ortalama eğitim sadece bir birim arttığında ekonomik büyüme %0,7 artmakta. Bu büyümenin yarısı doğrudan eğitimin etkisiyken, eğitimin katkısıyken diğer yarısı ise eğitim ve ekonomi etkileşiminden kaynaklanmakta. PISA, TIMSS, PIRLS gibi dünyanın en geniş çaplı eğitim araştırmalarını yapan örgütlere dikkat ederseniz ya doğrudan ekonomiyle ilgili örgütler, ya siyasi ekonomik politikaların üretildiği örgütler ya da bu tarz örgütlerin fonladığı bir takım kuruluşlar. Bakınız, Dünya Ekonomik Forumu bırakın öğrencileri, çalışanlarda 2025 yılında çalışanların sahip olması gereken, yani yetişkin insanların hizmet sektöründe, üretim sektöründe çalışan yetişkin insanların 2025'te sahip olması gereken 10 temel beceri tanımladı. Ve bunu Twitter üzerinden bir tweetle yayınladı. Yani öğrencilerimizde bu niteliklerin gelişimine dair sabırları yok aslında bir anlamda. Problem çözme, öz yönetim, insanlarla çalışma, teknoloji kullanımı ve geliştirme başlıkları altında belirli davranışlar tanımladılar. Neler tanımladılar bir bakalım. Analitik düşünme ve yenilik, yaratıcılık, etkin öğrenme ve öğrenme stratejileri geliştirebilme, karmaşık problem çözme becerileri, eleştirel düşünme becerileri ve eleştirel düşünmeyle beraber bunu analiz edebilme, yaratıcılık, orijinallik, inisiyatif alabilme, liderlik ve sosyal etki, teknoloji kullanımı, teknolojiyi izleyebilme, takip edebilme ve kontrol edebilme, teknolojiyi desenleme, sadece desenlemeyle kalmayıp programlama, strese tolerans ve bilişsel esneklik, muhakeme becerisi ve problem çözme gibi 2025 yılında çalışanlarda sahip olması gereken böyle 10 temel, aslında ondan fazla ama 10 maddede beceriler tanımladı. Dikkat edilirse moda tabiriyle son yıllarda çok moda bir tabir olan 21. yüzyıl, eğitimde 21. yüzyıl becerileri dediğimiz becerileri aslında bir anlamda yetişkin insanlar yani bizler için tanımladı. Bu değişim doğrultusunda dünyanın biz eğitimcilerden beklediği görev ve sorumluluklar, eğitim öğretim ortamlarını yeniden tasarlamamıza ve denetleme biçimlerimizi farklılaştırmamıza yol açtı. Ve bu değişim bugün hala devam ediyor. Eğitimde denetleme, yani diğer bir ifadeyle kontrol, ölçme ve değerlendirme ile olanaklı ancak hedeflerde bireylere kazandırılacak olan yeni davranışların ölçülmesi ve değerlendirilmesinde de doğal olarak bir paradigma değişimi söz konusu. Geleneksel ölçme anlayışı, ölçme ve değerlendirme anlayışı ne yazık ki bu paradigma değişimine pek uygun değil. Uygun olduğu söylenemez. Bireylerden beklenen becerilerin karmaşıklığı arttıkça bizim ölçme modellerimizi de revize etme gereksinimi ortaya çıkmakta. Bir ölçme işleminde yalnızca görünce tanıma, tanıyınca söyleme, çevirme yapma, öteleme yapma ya da örnek verme gibi daha basit düzeyde bazı davranışların ölçülmesi acaba bizi yeni hedeflere ne kadar ulaştırabilir sorusunu bütün eğitimciler olarak sormamız gerekmekte. Diğer bir ifadeyle 20. yüzyıl eğitim ve ölçme zihniyetiyle 21. yüzyıl becerilerinin kazandırılamayacağını söylememiz mümkün. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Bu video için ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.